Biliyorsunuz insanlık çağı başladığından beri hep bir hüzün içerisindedir.
Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Tamam.
Sinema tarihi içerisinde hapishaneden kaçış teması oldukça popüler ve sık işlenen bir konu olmuştur. Gerek ana akım sinema, gerekse sanat sineması diye adlandırılan filmlerde karşımıza çıkmaktadır. İnsanların hapishaneden kaçış filmleri yapmalarının ilk örneği I Am a Fugitive from a Chain Gang adlı 1932 yılı yapımı Hollywood filmidir. Hapishane filmlerinin işlenişi sinema türüne göre farklılık göstermektedir. Ana akım sinemada katarsis ve ilahi adalet gibi kavramlar ön plana çıkarken sanat sinemasında ise ağırlıklı olarak bir sistem eleştirisi bulunmaktadır. Örnek olarak bir ana akım yapımı olan 1994 yılı yapımı The Shawshank Redemption filminde ana karakterimizin haksız yere girdiği hapishaneden kaçış hikayesini izliyoruz. Bu filmde karakterimiz bir süreç içerisinde ve belirli zorluklar sonrasında hapisten kaçmayı başarır. Kötü karakter olan hapishane müdürü ise intihar eder. Tüm bunlar izleyicide asıl kötü karakterin cezasını almasıyla bir katarsis oluşturur. Çünkü ilahi adalet tecelli etmiştir. Bugün bahsedeceğim film olan Le Trou ise kendi içerisinde bir sistem eleştirisini barındırmaktadır. Le Trou filmi 1947 yılında Jose Giovanni'nin yazdığı romandan uyarlanıp 1960 yılında çıksa da baş karakterlerimizden biri olan Ronald'ın canlandıran Jean ve telaffuz edemeyeceğim soyadı gerçekten de 1947 yılında birkaç kez hapishaneden kaçma girişiminde bulunmuş bir kişidir. Kendisinin ilk ve tek sinema filmi olan Le Trou gerçekliği ile adından söz ettirmiştir. Filmin açılış sahnesinde Roland karakterinin dördüncü duvarı yıkarak seyirci ile konuştuğu bir sahneyi görürüz. Sonraki sahnede ise şehrin görüntüsünden başlayıp hapishanede biten bir çekim açısı görürüz. Ana akım yapımlarda genellikle şehrin dışında kalan bu soğuk, korkutucu yapı filmde modern bir şehrin içine yerleştirilmiştir. Bu aslında filmin başrol karakterlerinin de mesajını taşıyan bir durumun topluma olan yansımasıdır. Film de zaten aslında bu kısımda başlamaktadır. Ana karakterimiz olan Gaspar hapishanenin içindeki bir mahkemede yargılanmaktadır. Suçu ise kendisine ait olan altından içi boş bir çakmak taşımasıdır. Filmin ilerleyen kısımlarında bolca değineceğim sınıfsal çatışma ve karakterlerin ilk karşılaşması burada gerçekleşmektedir. Gaspar karakteri hücresinin bakımda olması sebebiyle 6 numaralı koğuşa transfer olur. Gaspar koğuşa giderken mahkumların iş bölümü yaptığı bir sahne bizleri karşılar. Kendi içerisinde yargı sistemi, iş bölümü ve kurallar olması hapishaneyi aslında küçük bir şehir simülasyonu gibi bizlere sunar. Gaspar'ın götürüldüğü yeni koğuşta 4 kişi kalmaktadır. Birbirlerine güvenen ve dostluk bağı kurmuş olan bu 4 mahkum Gaspar'ın yanlarına gelmesiyle şüpheci bir konuma geçerler. Kısa bir sorgu sonrası eski mahkumlar yabancı aralarına alırlar. Karakter analizi yapmamız gerekirse mahkumlardan ilki Manu, 6 numaralı koğuşun lideri gibi hareket etmektedir. Monsenyör karakteri cana yakınlığı ve iyimserliği ile izleyicilerin en fazla özdeşleştiği kişi.
Gio, insan ilişkileri en iyi olan karakter ve en son Ronald ise koğuşun beyni konumundadır. Karakter temsillerine baktığımız zaman film boyunca geçmişi hakkında en fazla bilgi sahibi olduğumuz karakter olan Gaspar aslında bir burjuvadır. Kendisi zengin bir ailede doğmuş, büyümüş, zengin biriyle evlenmiştir ve bir otogaleri sahibidir. Yönetmenin bizlere sadece Gaspar karakterinin arka planını verip diğer mahkumların arka planlarını vermemesi aslında sınıf farkını göstermek içindir. Çünkü diğer mahkumlar kendi aralarında eşittir. Yönetmen mahkumların işlediği suçların Gaspar'ın suçuna göre daha kötü olabileceği algısını bizlere vermek istemektedir. Çünkü diğer suçlular orta veya aşağı sınıfa aittirler. Bizler izleyici olarak aslında diğer mahkumların, yani orta ve aşağı kesimin bu suçları neden yapmak durumunda bırakıldıkları konusuna odaklanmayız. Bu farklı sınıfa mensup olan insanların bir araya gelmesiyle bir güven ortamı inşa etmek uzun süre almaktadır. Belli bir zaman ve güven inşası sonrasında bir akşam Gaspar, Manu ile birlikte kazdıkları tüneli bitirir. Hapishane dışındaki bir rögar kapağından kafalarını çıkartıp etrafa bakarlar. Manu çok şaşkın ve zafer sarhoşu bir şekilde etrafa bakarken Gaspar karakteri bir burjuva olduğundan ve hapishaneden kaçtıktan sonra nasıl bir aksiyon alacağını bildiğinden taksiyi görünce otomatik olarak onu durdurmak istediğini hayal eder. Sabahında ise müdür tarafından çağrılır ve kendisine karşı açılmış davaların yakın zamanda geri çekileceği haberini alır. Bu olay filmin kırılma noktalarından biridir. Çünkü müdür Gaspar'a kendisi aleyhindeki suçlamaların yakında geri çekileceği bilgisini verir. Gaspar da yeni tanıştığı ve bir bağ kurduğu o dostlarının planlarını müdüre anlatır. Aslında Gaspar, müdür yani sistem sahibi kişi tarafından bir vaat üzerine satın alınmıştır. Gaspar. <laughs> Sadece durduk yere Gaspar dedim. Gaspar, burjuva sınıfına ait olduğu için kendi çıkarlarına uygun olan ilk fırsatta bunu aleyhine kullanmıştır. Hatta Gaspar bu vaat ile filmdeki ilk karşılaşma olan ve sonuçta geri alabileceği altından çakmağına da ulaşacaktır. Zaten filmin sonunda yakalanan diğer mahkumlardan Roland karakterinin kurduğu filmin son cümlesi olan zavallı Gaspar, sınıf çatışmasının en belirgin özelliğidir. Çünkü burjuva sınıfı her zaman kendi çıkarlarına ve kazanacağı paraya göre hareket eder. Bu onların hiçbir zaman alt veya orta sınıfı anlamamasına yol açar. Sınıf çatışmasını anlayabileceğimiz bir başka örnek ise Gaspar'ın yeni tanıştığı mahkumlar olan ilişkisidir. Gaspar doğduğundan beri burjuva sınıfına aittir. Zengindir. Kendisi gibi bir çevreye sahiptir ve eğitimlidir. Yeni koğuşunda geçirdiği zamandan etkilenmesi de bu yüzdendir. Çünkü Manu karakterinin cesaretini, Roland karakterinin dehasını ve Gio karakterinin samimiyeti onu büyülemiştir. Kendi sınıfına ait olmadığı bir topluluğa girince bu yenilik ona da heyecan katmıştır. Ancak ilk fırsatta bu topluluğu yüzüstü bırakınca en sonunda attığı çığlık aslında kaldığı ikilemin ve hiçbir zaman unutamayacağı sonucun çığlığıdır. Roland karakterinin söylediği zavallı Gaspar cümlesini bir de bu şekilde yorumlayabiliriz.
Bir başka konu olarak Le Trou filmi izleyiciyi içerisine çok rahat dahil eden bir filmdir. Örnek olarak uzun eşya arama sekansları, sıfırdan zeminde bir delik açma kısımları ve tünel kazma sahneleriyle izleyiciyi de aslında aynı koğuşa dahil etmektedir. İzleyiciler de o dar, sıkışmış ve soğuk ortamda bir mahkum olarak yer almaktadır. Ani gelen sorgularda veya kazı sahnelerinde kameranın konumlandığı yer bile buna etki etmektedir. Filmde müzik kullanmama tercihi ve kazı, inşaat, temizlik sesi gibi doğal seslere yer verilmesi, çok nadir şekilde kontrollerin yapılması gerilim yaratıcı unsurlardır ve seyirciyi tetikte tutmaktadır. Son olarak film boyunca personelin işini disiplinli ve düzgün yaptığını, bütün karakterlerin kendi aralarında ve diğer insanlarla çok iyi, ahlaklı ve düzgün bir şekilde anlaştıklarını görmemiz aslında ana akım gösterimlerdeki gibi bir hapishane anlayışına ters düşmektedir. Ana akım hapishane filmlerinde insanların hepsi çok kötü insanlar olarak gösterilmekte, görevliler ise katı, yozlaşmış, hatta çıkarcı kişiler olarak tasvir edilmektedir. Gerçek hayatta sistemin dışına çıktıkları için hapis yatmak zorunda kalan insanların bu kadar iyi gösterilmesi az önce bahsettiğim soruyu tekrar gündeme getirmeme sebep oluyor. Aslında sistem bu insanları neden suç işlemeye itti? Bunun cevabı film içerisinde geçmemektedir. Bu durumun en büyük örneği ise ana karakterlerimizin hapishaneden kaçma motivasyonlarının bilinmemesidir. Film boyunca hapishaneden kaçınca ne yapacağını belirten tek kişi burjuva sınıfına ait olan Gaspar'dır. Gio karakteri annesinin üzülmemesini istediğinden kaçmaması ve Manu karakterinin rögar kapağından dışarıya baktıklarında dona kalması buna en büyük örnektir. 1960 yılı yapımı Le Trou filmi gerek verdiği mesajlar ile gerekse filmin sonu itibariyle sinema tarihinin popüler hapishaneden kaçış temasının öteki örneklerinden biridir. Kendisinden sonra yapılmış birçok filme de ilham kaynağı olması bağlamında öncü ve sinema kitaplarında işaretlenilesi türde bir filmdir.